Bismillah diyoruz arkadaşlar. Şimdi onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık sorularını çözmeye devam ediyorum arkadaşlar. Diyor ki ne? on altı gram C üç H dört ile elli bir gram oksijen gazı artansız tepkime girerek karbondioksit ve su oluşturuyor. Ve oluşan su on dört nokta dört olduğuna göre oluşan karbondioksit kaç gramdır diyor arkadaşlar. Bu kütlenin korunumu kanunu arkadaşlar. C üç H dört ile oksijen tepkimeye giriyormuş. Karbondioksit ve su oluşturuyormuş arkadaşlar. Bunu eşitlemeye gerek yok. Çünkü giren çıkana eşit olmak zorunda zaten. Yani soru o soru değil. Burası altı, sekiz, dört. Diyor ki arkadaşlar şu adam diyor on altı gram diyor. Şu adam elli bir nokta iki gram diyor. Şu adam diyor on dört nokta dört gram olduğuna göre diyor şu adam kaç gramdır? Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşit olacağından dolayı on altı artı elli bir nokta iki eşittir M artı on dört nokta dörtten arkadaşlar. Şurası şöyle bir nokta altı olur arkadaşlar. Şöyle bir nokta altı olur. Toplarsam elli bir nokta sekiz olur. Girenler çıkanlara ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda diyoruz. Bak şundan şunu çıkardım direktmen. Pir Hoca bir cinlik yaptı. Bir bileşikte ikinci sorumuza bakalım. Bir bileşik formülü X A, Y B'dir. Kütlece birleşim oranı şeklindedir diyor arkadaşlar. Buna göre bu nedir diyor. Salla gitsin, onlar hikaye. Bunlar Pir Hoca'nın tekniği değil arkadaşlar. Bak bu formüllere falan gerek yok. Şimdi burası neymiş arkadaşlar? N iki O beş. Azot on dört. iki kere on dört yirmi sekiz. Oksijen on altı. beş kere on altı seksen. A bunun oranı nedir diyor. dörde bölü yedi. dörde bölü yirmi. Neymiş oran? yedi bölü yirmiymiş. Dedik hocam. Olay bu kadar basit, bu kadar pratik. Olay arkadaşlar hiç bas tokadı gitsin, bas tokadı gitsin. Bunları öyle fazla bekletme. Fazla bekletirsen yüz bulurlar. Sanki ne zor soruymuş gibi kendi kendini sanki ne böyle nimetten sayar. Diyor ki x iki y üç bileşiğinde birleşme oranı diyor arkadaşlar. Şurası dokuz A ise şurası neymiş arkadaşlar? on altı A. Bileşik neymiş arkadaşlar? yirmi beş A'ymış. Ve burada diyor arkadaşlar e, X'in atom kütlesi, şunu şuraya getireyim hocam. X iki Y üç bileşiğinde arkadaşlar X'i dokuz A ise Y'si neymiş arkadaşlar? on altı A'ymış. X'in atom kütlesi neymiş arkadaşlar? otuz iki. O değil hocam, şununla X otuz iki. O zaman burası üç kere otuz iki nedir? doksan altı. Bak bunun doksan altı olması için şunun olması lazım, altı olması lazım. Burası on altıya dokuz A olduğu için burası ne olacak arkadaşlar? elli dört. Demek ikisi iki x elli dört ise bir tanesi ne olur arkadaşlar? yirmi yedi olur. Olay vaziyet bundan ibaret. Bak diyor ki adam x diyor dokuz A ise y on altı. dokuz A'ya on altı. X'in diyor bir tanesi atom kütlesi, bir tanesi otuz iki ise diyor üç kere otuz iki doksan altı. doksan altı olması için ne olması lazım bu adamın? A'nın altı olması lazım. Bu altı her yerdeki A, buradaki A, buradaki A. O zaman burası altı kere dokuz elli dört. iki x elli dört ise bir tanesi nedir? yirmi yedidir dedi. Bas tokadı gitsin.
Atom kütleleri arasındaki oran arkadaşlar, yani atom kütlesi bir tane atom demek. Burası on iki ise burası birmiş arkadaşlar. X üç Y dört. X'in bir tanesi on iki ise üç kere on iki otuz altı. Y'nin bir tanesi bir ise dört kere bir dört kırk. Yüzde kaçı x'tir diyor. kırkta e, otuz altı ise dörde böl. kırkta otuz altı ise onda dokuzdur. Yüzde doksandır arkadaşım. Bas tokadı. Gitsin hocam, bunlar ne ki ya, bunlar tırı vırı bunlar. Arkadaşlar bunlar soru diye çözmez benim öğrencilerim. Yine de sınavda çıktığı için çözüyoruz. X elementlerin tam verimli tepkime girerek oluşturduğu bileşikte Y'nin ve bileşik kütleler arasındaki ilişki grafiği verilmiştir diyor. Bileşik ve Y'nin arasındaki verilmiş. Bak buraya kadar Y eklenmiş, e, X varmış, X varmış arkadaşlar. Y varmış. Burada bileşik oluşuyormuş. Y eklenmiş, bileşik oluşmuş. Y eklenmiş, bileşik oluşmuş. Buradan sonra Y eklenmesine rağmen bileşik oluşmamış. Niye? Çünkü X tükenmiş. Demek ki bu bizim bileşiğimizde arkadaşlar. Demek ki bizim bileşiğimizde arkadaşlar şuradan bir yardım alalım. Şuranın hepsi dolu olduğundan dolayı. X'imiz bileşiğimiz kaç kadar? otuz sekiz gram. Bileşiğimizde ne kadar Y var? yirmi dört gram. O zaman ne kadar X olur? on dört gram. Ve halen biz Y ekliyoruz. Ne kadar Y eklemişiz? on iki eklememize rağmen tepkime olmamış. Niye? Çünkü X ne olmuş? Tükenmiş. X tükenmiş. Sınırlayıcı tükenen demek. Sınırlayıcı tükenen demek X'tir. Doğrudur. Bileşikteki kütlece oranı yedi bölü on ikidir. Doğrudur. Bak on dört bölü yirmi dört, yedi bölü on ikidir. Doğrudur. Tepkime sonunda ilk on iki gram X elementi artmıştır. Hayır. on iki gram ne artmıştır? Y artmış bak. Artan madde nedir? Y'dir. Demek ki arkadaşlar burada doğru cevabımız nedir? iki ve üç doğrudur diyoruz sayın ve sevgili arkadaşlarımız, değerli şampiyon adaylarım. Şimdi sayın ve sevgili arkadaşlarımız, bakalım buna arkadaşlar. A B maddeleri tepkime girerek C ve D maddeleri oluşturuyor. Buna göre oluşan C maddesinin kütlesi nedir? Bunlar arkadaşlar A ve B harcanıyor. A artı B harcanıyor. C artı D oluşuyor. A ne kadarmış? yüz elliymiş. Hepsi bitmiş. yüz elliymiş. B de yüz elliymiş. Arkadaşlar A'nın ne olmuş? A'nın hepsi tükenmiş. yüz ellinin hepsi tükenmiş. B'den elli kalmış. Demek yüz tükenmiş. yüz elli harcandığına göre oluşan maddelerin toplamı da yüz elli olmak zorundadır. Arkadaşlar D'den ne kadar oluşmuş? yüz kırk oluşmuş. Ve C'den ne kadar oluşmuştur diyor. Bilmiyor diyor. Bilirik kardeş. Harcanan kaç gram? iki yüz elli. Oluşan kaç gram? X artı yüz kırk iki yüz elli ise X'imiz ne olur? yüz on olur. Cevabımız bu olur. Bas tokadı. Gitsin hocam. Bunlar hocam tokadı basacaksın. Bunlar soluğu nerede alacak? Soluğu, soluğu arkadaşlar ilk binde alacağız. Binde alacağız. Bunları ilk bine girdirecek bunlar bize Allah'ın izniyle, inayetiyle. Şimdi arkadaşlar X üç Y iki bileşiğinde kütlece birleşim oranları buymuş arkadaşlar. X üç Y iki bileşiğinde burası on sekiz, on sekiz, on sekiz A ise on sekiz ise burası neymiş? yedi A'ymış arkadaşlar. Bileşiğimiz ne kadarmış arkadaşlar? yirmi beş A.
Bileşik yüz elli diyor. Demek yirmi beş A yüz elli ise A'mız nedir? altıdır. A'mız altıdır. A'mız altıdır. Ne kadar X var? altı ile on sekiz çarp diyor. Ee, altmış, yüz sekiz. Ne kadar Y var? altı ile yediyi çarp diyor. kırk iki. X'imiz yüz sekiz, Y'miz kırk iki. Bitti. Bas tokadı gitsin. Arkadaşlar bak burada X'in Y'ye oranı yedi bölü on, on sekiz bölü yediymiş. Burası on sekiz ise burası yedi A. Bileşimiz de yirmi beş A. Bileşimiz yüz elliymiş. yirmi beş A yüz elli ise A altı. A altı ise arkadaşlar A'mız altı ise X'imiz on sekiz A, on sekiz çarpı altı. yedimiz, Y'miz yedi A, yedi kere altı. Şimdi arkadaşlar bunlar e, X iki Y beş ile X Y'nin bileşini oluşturulan eşittir dedi X. X iki Y beş X Y N eşittir de X olduğuna göre A burası N olsun, burası, burası iki olsun, burası N olsun arkadaşlar. iki N olsun. Birinci bileşikteki Y'nin ikinci bileşikteki Y oranı beş bölü iki N. beş bölü dört olduğuna göre diyor. <laughs> N nedir diyor. <laughs> Ben bu soruyu çözemem. Bu soru çok soru. Zor. Ben bu soruyu çözemem. Bu soru çok zor. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilen bileşik çiftlerinden hangilerinin katlı oranlar kanuna uygundur diyor. Katlı oranlar olması için olması lazım arkadaşlar. İki element olacak, iki bileşik olacak ve en sade şekiller aynı olmayacak arkadaşlar. Bak burada iki bileşik var. Hidrojen, brom, oksijen. Üç çeşit element var oldu. Olmadı. Bak iki element, iki bileşik var. İki element var. Karbon, hidrojen, karbon, hidrojen. En sade şekiller aynı olmayacak. Bu adam bire iki. Bu adam da bire iki. O zaman burada katlı oran yoktur, gitti. Bu adama bakak. İki bileşik var mı? Var. İki element var mı? Var. En sade şekilleri bire iki. Bu ise iki üç. O zaman burada katlı oran vardır. Hangilerde katlı oran vardır? Yalnız üç. Bitti kardeşim. Şimdi arkadaşlar son sorumuza bakıyoruz. İkinci bileşiğin formülü bu olduğuna göre birinci bileşiğin formülü nedir diyor arkadaşım. Bak biz buraya birinci bileşik, ikinci bileşik, şuraya x, y formül diyoruz arkadaşlar. Birinci bileşiğimizde x'imiz, y'miz ne kadar? sekiz. X'imiz ne olur arkadaşlar? yirmi sekiz. Bileşik otuz altı olduğuna göre sekiz y ise yirmi sekiz. İkinci bileşikte y'miz ne kadar var? on iki. Ee, buradan on iki çıkarsa burası ne olur arkadaşlar? elli altı. Tamam. İkinci bileşiğin formülü diyor x iki y üç ise diyor birinci bileşiğin formülü nedir diyor. Bunlar tırı vırı. Bunlar arkadaşlar burası yirmi sekiz olsun, burası olsun altı olsun arkadaşlar. Şimdi bak yirmi sekizi şunları eşitlemek için yaptım. yirmi sekiz iki ise yirmi sekizi ikidir. X'i x ile eşitle, y'yi y ile. altısı üç ise ikiye bölmüş sekizi dörttür. Bunu da güzelleştir biraz. Ne olsun? X bir, Y iki olsun. Formülümüz bu olsun arkadaşlar.
Değerli arkadaşlarımız, onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık sorularımızı burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Bundan sonra arkadaşlar soru çözüm ve konu özeti anlatımı yapmayacağım. Asit bazlarımız kalmıştı. Oradan onuncu sınıflara devam edeceğim arkadaşlar. Sizden ricam olacak arkadaşlar. Bu hoca bizim hocamızdı. Bu hocayı Türkiye tanımıyordu. Ama biz bu hocamızın e, takipçileriydik e, diye hava atmak için arkadaşlar hocanıza destek olun. Hocanıza destek verin ve arkadaşlar abone olun, abone yapın ve kısa sürenin içerisinde Türkiye açılmamız lazım. Ve göreceksiniz ki Türkiye açıldığımız zaman arkadaşlar bu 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 bunun bunun arkadaşlar takipçisi çok olacak. Hocanızın takipçisi çok olacak. Sizler de biz ilklerdik diyeceksiniz. Her zaman ilk göz ağrıları unutulmaz. Sizler de unutulmazlar arasına gireceksiniz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.